Kardeşlerim, Bakara suresini okuyorduk. Belli bir ara vermiştik, fasıla olmuştu. Yine yüce bir aya ulaştık elhamdülillah. Ramazan-ı Şerif ayını idrak ediyoruz. Rabbimiz tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız ibadetlerimizi kabul eylesin diyelim. Bu mübarek aydan bir hakkın istifade etmemizi ve pırıl pırıl günahsız bayrama ulaşmamızı nasip eylesin. Kardeşlerim, şimdi bu derslerimiz Kur'an-ı Kerim'e yeni geçen ve tecvid kaidelerini uygulamakta zorlanan kardeşlerim için özellikle her gün bir on dakika civarında böyle size okuyacağız. Elimizden geldiğince inşallah siz de istifade edersiniz. Evet. Şimdi yirmi dokuzuncu ayet-i kerimeyle başlıyoruz. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an thumme istevâ ile's-semâ. Diyelim ki nefesimiz burada yetmedi. Böyle duracağız. Sonra hani akıcı okuyunca geriden alacağız. Mesela buradan ثُمَّ اسْتَوَى diye devam edeceğiz. Yani ilerleyen süreçte. Şimdi bakalım buraya kadar. Vellezî peltek z. Buna dikkat edin. Bakın bu önemli. Ha, ha, halaka. Eğer bu hırıltıyı yapmazsak mana değişir. Halaka tıraş etti demek. Halaka yarattı demek. Onun için çok önemli. Özellikle Kur'an-ı Kerim namazda çok çok önemli. Namazımız olmaz. Evet. Nasıl okuduk? Halaka lekum ma. Bakın mim mime uğramış. Burada tutuyoruz. Hemen geçmiyoruz. Bu gibi yerlerde. İdgam misleyn deniyor. Aynı harf mim harfi, ikisi de tutuyoruz. Lekum ma fil ardı. Bu, bu şekilde okuyacağız. Kalın. Dat harfini de. Fil ardı cemi'an ihfa yaptım dikkat ederseniz. Peltek S harfi ihfa harflerinden. Tenvinden veya sakinundan sonra S gelirse ihfa yapılır. Yani dilimiz üst damağımıza değmeden genizden ses gelecek. Nasıl? Cemi'an thümme istevâ Derken uzatıyoruz farkındaysanız. Niçin, ne olmuş burada tecvidden? İdgam olmamış. Ne olmuş burada? Meddi munfasıl olmuş. Munfasıl nasıl oluyordu? Ayrı ayrı kelimeler oluyordu. Bu ayrı bir kelime, bu ayrı bir kelime. Dolayısıyla nasıl okuduk? Bir daha okuyalım. Sümmestevâ ile semâi. Burada da meddi muttasıl olmuş. Bu semai bir kelime olduğu için bir kelimenin içinde oluyor buradaki uzatma. Dolayısıyla burayı dört elif miktarı uzatıyoruz. Bu da meddi. Nedir bunun meddi? Caiz mi, vacip mi? Vaciptir. Unutmayın. Meddi muttasılın meddi nedir? Vaciptir. İle semai fesevvâhunne. Şeddelerde tutuyoruz. Fesevvâhunne seb'a semâvât. Burada galgale yaptık farkındaysanız. Beş taneydi galgale harfleri. Bir tanesi de B. Seb'a semâvât. Ve huve bikulli şeyin alim. Burada ne var? Burada izhar yaptık. Yani normal okuduk. Dilimiz damağımıza değdi. Burada değmemişti. İhfa yapmıştık. Burada izhar yaptık. İzhar harfleri kaç taneydi? Altı taneydi. Tenvin veya sakin nundan sonra. Efendim burada ayın gelmiş. Altı tane harften birisi de ayın harfi, izhar yaptık. Evet, diğer sayfaya geçiyoruz. Dördü bitirdik. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Bakalım. Ve iz peltekze ve iz böyle okuyacağız. Ve iz kâle rabbuke, şeddelerde tutun. Rabbuke lil mela derken bakın mela la'yı çekiyoruz. Niçin? Burada gizli bir tane elif var harfi metten gözükmüyor. Bu gibi yerlerin hepsinde ne var burada? Elif var harfi metten gözükmüyor. Lamı çeken. Sonra sebebi metten de kırık hemze gelmiş. Meddi muttasıl bir kelime olduğu için muttasıl bitişik meddi neydi? Vacip. Lil melâiketi İnni ca'ilun ihfa yaptık. Ca'ilun fil ardı halife. Ha yine hırıltılı. Halife. Burada H olarak duruyoruz. Dikkat edin buraya. Halife. Kalu etec'alu fiha men yufsidu fiha. Buraya bakalım. Kalu derken metti munfasıl. Niçin? Çünkü harfi metten vav gelmiş. Sebebi metten de dik hemze gelmiş. Ayrı ayrı kelimeler meddi munfasıl olmuş. Sonra burada da ne olmuş? Men demedik. Niçin? Sakin nundan sonra y gelmiş. İdgam me'al gunne. Y, mim, nun, vav. Katıyoruz ve gunneyle katıyoruz. Men yufsidu fiha ve yesfikü dima diye durduk. Cim durağı. Burada da meddi muttasıl olmuş. Devam edelim. Ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Bu şekilde durduk. Bakalım buraya. Nüsebbihu, nüsebbihu, hu'yu güzel söyleyelim. Güzel okuyalım. Nüsebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Lek. Bu şekilde durduk. Kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemûn. Tutuyoruz. Meddi munfasıl yapıyoruz. A'lemu mâ lâ ta'lemûn. Ve alleme Âdemel esmâ'e kullahâ thumme aradahum alel melâike. Durunca nasıl oluyordu bu t'ler? H diye duruyorduk. Ve alleme şeddelerde tutuyoruz. Ve alleme Âdemel hemen bağlıyoruz bakın. Ademel esmâ'e yine meddi muttasıl. Kullaha thumme aradahum alel melâiketi fekâle. Nasıl okuduk? Yine burada meddi muttasıl yaptık. Fekâle enbi'ûnî Nasıl okuduk burayı? Sakinundan sonra B gelince iklap yapıyoruz. İklap. Yani bununu mime çeviriyoruz. En demeyeceğiz, em diyeceğiz. Em. Em bi uni bi esmai. Yine meddi muttasıl. Haulâi. Ha meddi muttasıl. Haulâi in kuntum sadikin. Buralarda ihfa yaptık. İn kuntum sadikin. Kalu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Yine burada meddi munfasıl. Burada galgale yaptık. Süb, süb beş harften birisi de galgale cezimli olunca B galgale yapılırdı. Biz de yaptık. Böyle dudağımızı vurup çekiyoruz. Sübhaneke, sübhaneke. İnneke entel alimul hakim. Burada ne var? Şeddede tuttuk, ihfa yaptık. Sakinden sonra T harfi gelmiş, ihfa. İnneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim. Evet, burada kalmış olduk. Rabbim kabul eylesin.